Herkese selam. Bugün yine harika bir ritüelle geldim ve size bunu anlatmak için sabırsızlanıyorum. Bugünkü ritüelimiz dileklerle ilgili. Dileklerinizin gerçekleşmesini istiyorsanız tam da yerine geldiniz. Dileklerinizi gerçekleştirecek bu ritüelimizin adı Dolunay Ritüeli. Ve bu ritüeli Dolunay zamanlarında yapmanız gerekiyor. Ya Şeyma'cığım, Dolunay ne zaman, biz bunu nereden bilelim diyor olabilirsiniz. Bunun için 2022 Dolunay takvimi yazıp ne zaman Dolunay olduğunu görebilirsiniz. O günlerde yapmanız gerekiyor bu söyleyeceğim ritüeli. Şimdi ona geçmeden önce neler gerekiyor bunu anlatmam lazım. Bu ritüeli yaparken gece yapmanız gerekiyor. Çünkü en fazla titreşimler gece oluyor. Bu ritüelin en iyi zamanı gece 3 ile 5 arası ama gece 3 ile 5 arasında ben bunu yapamam gibi bir şey söylüyorsanız merak etmeyin. Gece yaparsanız da olur. Ama en etkili olduğu saatlerin 3 ile 5 arasında olduğunu unutmayın. Gece 3 ve 5 aralarında. Her dolunayda bir ritüeli yapabilirsiniz. Dolunay olduğu zaman bu ritüeli yapıyorsunuz. Ve bu ritüeli yapmaya başladıktan sonra dileklerinizin gerçekleşmeye başladığını fark edeceksiniz. Dolunayın eskilerden beri mucizevi olduğuna inanılıyor biliyorsunuz ki. Daha fazla titreşimler, enerjiler evrende daha fazla yayılıyor dolunay zamanlarında. Bu yüzden bu ritüeli dolunay zamanında yapmanız tavsiye ediliyor. 3 ile 5 arasında olduğunu kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi ritüele geçiyoruz. Öncelikle boş bir kağıt alıyorsunuz. Kağıda bütün dileklerinizi yazıyorsunuz. Yani ya benim bir sürü dileklerim var, sayfalarca olsa olur mu Şeyma'cığım diyorsanız tabii ki de olur. İstediğiniz kadar dilek yazabilirsiniz. Siz bütün dileklerinizin gerçekleşmesini hak ediyorsunuz. Bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa hiç fark etmez. Bütün dileklerinizi yazabilirsiniz. Herhangi bir limit yok. Ama dikkat etmeniz gereken en önemli şey, en önemli detay olmuş gibi yazmanız. Yani mesela zengin olmak mı istiyorsunuz? Zengin oldum. Ya da işe girmek mi istiyorsunuz? İşe girdim. Ya da ne bileyim biriyle sevgili olmak mı istiyorsunuz? Sevgili olduk gibi. Yani burada önemli olan şey olmasını istiyorum gibi yazmak değil, olmuş gibi yazmanız. Bu çok önemli bir detay. İstediğiniz kadar yazıyorsunuz. Bu hiç önemli değil. İmkanınız varsa su kenarında olun ya da dolunayı görebileceğiniz yerde olun. Ya teras olabilir, çimlerin üzeri olabilir, deniz kenarı olabilir, balkon olabilir. Yani dolunayı görebileceğiniz bir yerde ya da su kenarında olursanız bunun etkileşimi artırdığına inanılıyor. Daha fazla titreşim gönderiyorsunuz. Bu yüzden böyle olması önemli.
Şimdi dileklerinizi yazdınız. Bir sürü ne kadar dileğiniz varsa hepsini yazdınız. Gidiyorsunuz, beyaz bir zarf alıyorsunuz. Beyaz zarfın içine bu dileklerinizi koyuyorsunuz. Koyduktan sonra size ait olan bir aksesuar olması gerekiyor. Yani sadece sizin kullandığınız, sadece sizin enerjinizle dolu olan bir aksesuarınızın olması gerekiyor. Bu kolye olabilir, küpe olabilir, yüzük olabilir, ne olursa ama bunu sadece sizin kullanıyor olmanız gerekiyor. Sizin enerjinizle dolu olan bir şey olmalı. Ben bileklik ya da taşları öneriyorum. Eğer bir taşınız varsa onu tütsülemeyi unutmayın. Önce bir tütsüden geçirin böyle. Ya da bir suyun altına tutun ki enerjisi temizlensin, sizin enerjinizle dolsun. Pembe kuvars ya da akit taşı hangisi olursa fark etmez. Hepsinde bu söylediğim geçerli. Size ait bir aksesuar olsun. Taş şart değil ama taş olursa güzel olur. Ben genelde taşla yapıyorum. Size ait olsun. Onu da zarfın, o beyaz zarf almanız gerekiyor demiştim ya. Onun içine koyuyorsunuz. Size ait olan eşya ile birlikte dileklerinizi de yazdığınız kağıdı katlıyorsunuz bir güzel. Sonra onu içine koyup zarfı kapatıyorsunuz. Ve zarfın arkasına, burası önemli bir detay, zarfın arkasına yaşadıklarım yazıyorsunuz. Sanki onlar olmuş gibi her şey zihninizde bu şekilde yerleşiyor ki ilerleyen zamanlarda beyin frekanslarınız ve yaptığınız ritüellerdeki frekanslar birbiriyle uysun. Önemli olan bu. Sonra bu ritüeli yaptıktan sonra duşa giriyorsunuz ve titreşimi artırıyorsunuz. Suyun gücüne inanın, suyun mucizesine inanın. Böylelikle sizin dilekleriniz, kağıda döktüğünüz dilekleriniz evrene enerji olarak gidiyor ve duşa girdiğinizde suyla beraber o enerjiler evrene gönderilmiş oluyor. Burası da önemli bir detay. Zarfın arkasına yaşadıklarım yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bunları yapıyorsunuz ve bu zarfı birinin görmeyeceği bir yere koyuyorsunuz. Bir süre orada duruyor. 5 gün falan durabilir yani. Ne kadar durursa dursun. Ama kesinlikle böyle bir yıl falan gibi bir sürede tutmayın. 4-5 gün orada dursun. Birinin görmeyeceği bir yerde dursun orada. Zarfı da kapatıyorsunuz. Yaşadıklarımı yazdıktan sonra gerisini evrene bırakıyorsunuz. Evrene yaydığınız titreşim ulaşıyor ve o günden sonra fırsatların size geldiğini fark edeceksiniz. Ben bu ritüeli ara ara yapıyorum. Her dolunay olduğunda bu ritüeli yapabilirsiniz.
Yapanlar olursa yorumlara yazmayı mutlaka unutmasınlar. Asla yorum atmaktan çekinmeyin. Burada hepimiz bir aileyiz ve herkes yazdığı şeyleri, yaptığı şeyleri burada yorumların altında paylaşırsa diğer insanları da motive etmiş oluyor. Ve bu çok güzel bir etkileşim yaratıyor birbirimizin arasında. Güzel bir sıcaklık sağlıyor. O yüzden bu ritüeli yaptığınızda mutlaka buraya yazın. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım tüm dilekleriniz gerçekleşir ve her şey istediğiniz gibi olur. Kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zil işaretine tıklamayı unutmayın. Daha fazla ritüel, manifest, çekim yasası gibi videolar istiyorsanız takipte kalın. Sizi seviyorum.